Sevgili dostlar merhaba, ben Mustafa Yıldırım. Bu ve bunu gördüğünüz 6 platformda daha yayındayım. Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, YouTube ve TikTok. Neden TikTok'ta yayındayım? Çünkü orada da bir beni görmek isteyen kitle var. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz gibi elimde bir kitap yok. Sizlerle bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. İlk soru, her gün okuyor musun? Evet, her gün mutlaka okuyorum. Okumaya gayret gösteriyorum. Okuduğun her kitabı bizimle paylaşıyor musun? Hayır. Bunu sürekli zaten ara ara videolarda da söylüyorum. Okuduğum her kitabı değil, sizlerin de okumanızı önerdiğim kitapları paylaşıyorum. Aşağıda reklam yazıyorsun. Paylaştığın kitaplardan para alıyor musun? Kesinlikle hayır. Sadece kendi sevdiğim, kendi okuduğum ve sizlerin de okumanızı önerdiğim kitapları paylaşıyorum. Bu noktada bir para kazanmıyorum. Bununla ilgili bana gelen yayın evleri oldu, oluyor da. Ama her kitabını önermeyeceğim için sizlerle paylaşmıyorum. Sevgili dostlar, kitaplarla kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.